Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler de iyiyiz, şükürler olsun. Arkadaşlar bugün yine şahane bir çalışma ile birlikteyiz. Arkadaşlar tığ işi lastik çalışması yapıyoruz. Sadece hırkalarda, yeleklerde lastik çalışması olarak değil, bandana olarak da çalışabilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve hemen zincirimizi çekerek başlayalım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 tane zincir çektim arkadaşlar. Bu yetişkinler için bu 12 zincir yeterli diye düşünüyorum. Ben örnek yapacağım için fazla zaman kaybı olmaması adına bu kadar zincir çektim. Sizler dilediğiniz ölçüde bebekler için daha kısa, yetişkinler için dilerseniz 12 zincir, dilerseniz daha fazla zincir çekerek de lastik çalışması yapabilirsiniz. 12 tane zincirimizi çektik. Bir tane daha zincir çekiyorum. Bu 13. zincir. Bu bizim başlangıç zincirimiz. Gerçek sayımız 12 arkadaşlar. Tığımın üzerini sarıyorum. Bakın burada zincirimizin tek kanadını alıyorum. Ve burada bu şekilde 3 tane ilmeğimiz oldu. Hepsini birlikte kapattım. Ve yarım trabzan çalışıyoruz. Hemen diğer zincirimizin tek kanadını alıyorum. Bu şekilde 3 ilmeğimi bir kere de topluyorum. Hemen diğer zincirime bu şekilde ilmek çıkardım. Hepsini bir kere de topladım. Yani çakma trabzan çalışıyoruz arkadaşlar. Tığımızın üzerini sarıyoruz. Alt kısmındaki zincirimizin tek kanadından ilmek çıkarıp 3 ilmek oluştu. Üçünü birlikte bir kere de topluyoruz. Bu şekilde ilk sıramızı tamamlıyoruz arkadaşlar. Tığımızın üzerini sardım. Üçünü birlikte topladım. Tekrar üçünü birlikte topladım. Çakma trabzan ya da yarım trabzan olarak adlandırabiliriz. Tığımızın üzerini sarıyoruz. Zincirimizin tek kanadını alıyoruz. 3 ilmeğimiz oluşmakta ve üçünü bir kere de topluyoruz arkadaşlar. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Burada en son ilmeğimizi de aldık. Hemen bir saymak istiyorum.
Şu şekilde bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 tane yarım trabzanımız oluştu. Şimdi hemen bir tane zincir çekiyorum ve örgümü çeviriyorum. Tığımın üzerini sarıyorum. Arkadaşlar bakın. Burada görünen şu şekilde bakarsanız 1, 2 tane ilmeğimiz var. Burada da bir tane, 3 tane ilmek görünüyor. Biz ne yapıyoruz arkadaşlarım? Tığımızın üzerini sarıyoruz. Arka kısmındaki şu tek ilmeği alıyoruz. Şu şekilde tek ilmeğimizi alıyoruz ve bir tane çakma trabzan. Tığın üzerini sardım. Bakın. Ön yüzündeki ilmekleri değil, arka yüzündeki ilmeğimizin tek kanadını şu şekilde. Tek kanadını aldık. Bir yarım trabzan. Tekrar arka kısmındaki ilmeğimizin tek kanadını alıyoruz ve bu şekilde yarım trabzanlar oluşturuyoruz. İkinci sıramızı da bu şekilde tamamlayalım. Hemen şu şekilde bakın, arka kısmından şuradaki tek kanadını alıyoruz arkadaşlar. Tekrar bakın şu şekilde tek kanadını alıyoruz. Tığın üzerini sardım. Arka kısmından ilmeğimin tek kanadını aldım ve 3 ilmeğimi bir kere de topladım. Tekrar aynı şekilde ve tekrar aynı şekilde. Arkadaşlar lastik çalışması yaparken tığ şiş, bunlar şiş görünümlü lastik çalışmaları diye geçiyor arkadaşlar. Bakın burada bir tane daha ilmeğimiz gizli görünüyor arkadaşlar. Şu şekilde. Eğer bakın şurada şunu şu şekilde yukarıya çıkardım. Bu ilmekleri atlarsanız arkadaşlarım sayımızda eksilme olacak. Tekrar sayıyoruz. Bakın 2, 4, 6, 8, 10 ve 12 tane. Tekrar bir tane zincir çektim. Örgümü çevirdim. Tığımın üzerini sardım. Tekrar bakın ön yüzünden değil, tekrar arka yüzünden. Buradaki ilmeğimin tek kanadını şu şekilde tığıma geçirdim ve 3 ilmeğim oluştu. Üçünü bir topladım. Tekrar tek kanadını aldım. Hepsini bir topladım. Tığımın üzerini sarıyorum. Tekrar aynı şekilde Tek kanadını aldık. <coughs> Çok pardon. Bakın bu şekilde tığımın üzerini sarıyorum. Arka kısmından ilmeğimizin tek kanadını alıyoruz ve burada yarım trabzan, diğer ismiyle çakma trabzan, bu şekilde devam ediyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde çalışmamıza devam ediyoruz. İnanılmaz kolay ve çok gösterişli, şiş örgüsü bilmeyen arkadaşlarım için güzel bir tercih. Tığ işi olarak da şiş görünümlü lastik çalışmaları yapabilirsiniz. Bakın tekrar aynı konuya değinmek istiyorum. Zaten bu çalışmada arkadaşlarım lastik çalışmalarındaki konu şuradaki ilmek hep gizlenir durumda. Şu. Bunu her zaman unutmayalım. Bu köşede bunu çalıştığımız zaman hiçbir sorun çıkmayacak arkadaşlarım. Bakın gerçekten çok güzel görünüm itibariyle de çok farklı görünüyor arkadaşlar. Tekrar bir tane zincir çektim, örgümü çevirdim ve tığımın üzerini sardım. Bakın burada arka kısmından tekrar şu şekilde tek kanadını alıyorum. 3 ilmeğimi bir kere de topladım. Tığın üzerini sardım. Tekrar aynı çalışmayı yapıyoruz. Tığın üzerini sardım. Arka kısmından tek kanadını alıyorum ve burada yarım trabzanlar çalışıyoruz. Gerçekten büyük bir alternatif tığ örgüsü, şiş örgüsü, lastik çalışmasından hiçbir farkı yok arkadaşlar. Bu şekilde sıramıza devam ediyoruz. Arka kısmından ilmeğimizi alıyoruz. Bakın tekrar burada gizli görünen ilmeği de çekiyorum ve bir tane trabzan çalışıyoruz. Bir tane zincir çekiyorum. Aynı şekilde sırama devam ediyorum. Gerçekten bu kadar kolay, şahane lastik çalışmaları yapabilirsiniz. Biraz yavaş göstermek istiyorum. Yeni başlayan arkadaşlarım için de yapılabilecek çok kolay, güzel bir lastik çalışması. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Sadece biraz evvel bahsettiğim gibi şu köşedeki ilmeği, gizlenen ilmeği yapmayı unutmayalım. Herhangi bir sorun kesinlikle oluşmayacaktır. Bakın gerçekten benim anlatabileceğim bu kadar arkadaşlarım. Çünkü kaç sıra yaparsam yapayım bundan farklı bir işlem olmayacak. Şu şekilde bakın gerçekten esnek lastik çalışmaları yapabilirsiniz. Ben size burada bitmiş halini de göstermek istiyorum. Şu şekilde iki tarafı da aynı güzellikte lastik çalışmaları yapabilirsiniz. Gerçekten bakın şu şekilde esnek ve çok kolay. Şu şekilde yakından göstermek istiyorum. Şu şekilde de çevirelim. Evet. Gerçekten çok güzel ve şık. Evet arkadaşlarım. Benim anlatabileceğim bu kadar. Umarım verimli bir video olmuştur. İnşallah beğendiğiniz bir video olmuştur. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Beğenilerinizi, yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum inşallah. Beni izlediğiniz için her birinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Allah nasip kısmet ederse inşallah her gün yeni tasarım örgü modellerimle, güncel trend örgü modelleriyle birlikte sizlerle olmak nasip olur. Evet arkadaşlarım, ekran görüntüsü almak isteyen arkadaşlarım için de yakından şu şekilde şahane bir şiş görünümlü lastik çalışması, tığ işi olarak yapabileceğiniz güzel bir alternatif olduğunu düşünüyorum. Bu şekilde bugünkü çalışmamızı bitirmiş olduk. Yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun, esen kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Lütfen beni izlemeye devam edin. Takipte kalın. Hoşça kalın.